Muhterem cemaat, kaldığımız yerden İslam ilmihali, hadisi şeriflerle İslam ilmihali dersimize devam ediyoruz. En son borç konusunu ele almıştık. İnsanı esir eden yükümlülük, borç. Rabbim her türlü maddi manevi borçlardan cümlemizi muhafaza eylesin. Son birkaç hadisi şerif kalmıştı. Onları aktaramamış, vakit gelmişti. İnşallah bugüne ertelemiştik. Rabbim inşallah tekraren her duamız odur ki her türlü borç, günahlardan, madden, borçlardan ve manevi olarak Allah'a olan ibadetler, borçlarımızdan bizleri kurtarsın. Vermeyi, ödemeyi bunları nasip eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kim insanların mallarını geri ödemeye niyetiyle alırsa Allah onun ödemesini kolaylaştırır. Borç alırken diyor Yüce Rabbimiz. Kim Ebu Hureyre radıyallahu anh naklediyor bu borçla ilgili, bu yükümlülükle ilgili, insanların mallarını geri ödeme niyetiyle alırsa, yani borç alırsa Allah onun ödemesini kolaylaştırır. Allah ona mutlaka o niyetle alırsa, ödeyeceğim niyetiyle alırsa mutlaka Allah ona bir kolaylık ihsan eder, ona yardım eder. Kim de bir malı tüketip geri ödememek niyetiyle alırsa Allah onun malını da telef eder buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir malı alıp da, bir borcu alıp da böyle ganimet gibi artık onun üstüne yatıp vereceklisini oyalayıp, vereceklisini kötü zor duruma düşürüp onun kötü niyete sevk etmesine kim sebep olursa Allah diyor onun malını telef eder. O kişiyi telef eder, malını telef eder. Yani malının telef olunması demek kişinin de telef olması demek. Yani malın telef olması ne demek? Onun için alırken kimseden borç alırsan Allah rızası için niyet edeceğiz. Ya Rabbi sen bizlere bu borcumuzu ödemeyi nasip eyle. Çünkü esirsin sen. Esir eden yükümlülük demek borç. Esir eden yükümlülük ve şu anda bu toplumun içinde borçsuz hiçbirimiz yokuz. Bilmiyorum var mı? Mutlaka vardır. Rabbim hiç kimseyi borçlu etmesin. Zor bir durum. Zor bir durum. Ve bu bir an önce bu niyetle alırsak Allah'ın yardımıyla mutlaka o borcumuzu mutlaka ama Allah fırsat verir öderiz. Kesinlikle.
Ya kredi borcu var, ya bir tanesine senet borcu var, ya bilmem ne var, ya ev kredisi, ya araba kredisi, ya zaten vermiyor kimse, normal vermiyor. İstesen de bir iki ayın içerisinde ya da sana dolar ya da altın ya da döviz teklif ediyor. Var ama bu var diyor. Onu da alıyorsun. İşte ya da normal para verse de dese ki 2 ay sonra versem, bir bakıyorsun pat diye aradı geldi. Abi bana para lazım da hemen verebilir misin? O da sıkıntı. Ne oluyor milletimiz bu durumda? Gidiyor bankalara. Bankalar da veriyor yüksek faizle millete borcu. Zor durumda kalıyor ama bir an önce bunun da neyi var? Bunun da bir an önce kapatırsan eline geçer, çalışır, gayret eder, yığar, yığıştırırsan bunu da ana para ödemesiyle birlikte kapatabiliyorsun. Çünkü hepimizin başında, hepimizin kullandığı bir şey yani. Ben de sizlerden bir ayrı gayrılığım yok. Onun için Allah cümlemizi kurtarsın kardeşlerim. Maddi imkanı olan bir kişinin, yine diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, maddi olan bir kişinin borcunu bekletmesi zulümdür. Maddi imkanın var, kredi almışsın. Maddi imkanın da gel ya nasıl olsa taksit taksit ödeyeyim. Değil. Bu doğru bir düşünce değil. Doğru bir düşünce değil. Ne yapacaksın? Maddi imkanına haiz oldu. O para eline geçti. Ya hepsini kapatmasan bile o kredinin 2-3 taksit, 2-3 taksit birden kapatacaksın, onu bitireceksin. Niye? Çünkü her fazla ödedikçe o faizden kurtarıyorsun. O şeyden kurtarıyorsun. Sana aldığın ana para sana kalıyor. İşte bu şekil yaparsak kardeşlerim Allah ondan mutlaka kulunu kurtarır. Allah bizleri kurtarsın. Yine sizin en hayırlınız buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, aziz kardeşlerim, sizin en hayırlınız borcunu en iyi şekilde ödeyeninizdir buyuruyor. Borcunu en iyi şekilde borcunu ödeyeninizdir. Bir an önce maddi imkana eriştin kardeşim. 2-3 kredi taksidi birden mi ödüyorsun? Göt 2-3 ver, 5 ver, 10 ver, 7 ver. Belki 2 senelik kapatmasan da 6 aylık, 5 aylık ver, kapat kurtar. Yani yapılacak bu. Şu anda toplumumuzun içinde yani toplumumuzun %90'ını hepimizin bankalara kredisi var. Bu da bir kolaylık. Eline geçtiği an girdim, bir yerden bir şey mi geldi? Hemen götür onu kapat. Diğerini de kalanını da takside bağlı, onu da hızlı hızlı öde. En hayırlınız budur. Zararın neresinden dönerseniz kârdır. Onun için bunu da bir an önce hem bu bankanın stresinden hem de aldığın o para sana kalmış olur. Ya işte Bu parayı başka yerde değerlendiririm. O yavaş yavaş ödeniyor dersen aldanırsın. Önce onu kapatacağız. Onu kapatacağız. Ondan kurtulacaksın. Çünkü maalesef o düşüncemizde olmuyor. O para da elde eriyip gidiyor. Onun için değerlendirmemiz zor oluyor. Onu al, hanım bir şey istiyor, çocuk bir şey istiyor. Akraba o bu gelip senden bir şey istiyor. Bana biraz şunu ver, bunu ver. Geri dönüşümü olmadı mı o para da eriyip gidiyor. En iyisi ki eline geçti mi? Bir şey oldu mu? Git kapat o kredini, rahatla, ondan sonra ayağını yorganına göre uzat. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ödeme güçlüğü çeken borçluya zaman tanıyan ya da alacağını bağışlayan kimseyi Allah kendisinden başka hiçbir gölgenin, yani himayenin bulunmadığı, olmadığı kıyamet gününde arşının gölgesinde gölgelendirecektir. Yani özel olarak onu himaye edecektir. Borcunu ödeyemeyen, ödeyememe durumu olan bir kimse yardım etme, onu müsamaha gösterme gerçekten ama. Veyahut da onu bağışlama, ya benim bu alacağım bunda bir şey değil, ben bunu buna sadakam bağışlayayım demesi, ona kolaylık göstermesi, onun taksitlerine yardımcı olması, o kişiyi Allahu Teala kendi himayesi altına alıyor. Diyor ki hiçbir gölgenin kıyamet günü, hiçbir gölgenin olmadığı bir günde Allah onu kendi gölgesine, yani himayesi altına alacaktır. Rabbim bizi inşallah himayesi altına aldığı kullarından eylesin. Yine Abdullah bin Amr As'tan nakledilen hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Allah yolunda ölmek borç dışında her şeye kefaret olur. Yani şehit, şehit, şehit bakın. Şehit bile Allah yolunda şehit oluyor. Ama Allah inşallah hepsinin borcunu, şeyini nasip eylesin. Ama şehit olmasına rağmen yine borç dışında şehitliği her günahına kefaret oluyor ama şeyde değil, borcuna değil. Çünkü kulunun hakkı o. Diğer günahları Allah'ın hakkı. Allah kulunu bağışlıyor. Çünkü o günahı da sevabı da bana ait diyor. Ben bağışladım ama kul öyle değil. Kul öyle değil. Birbirimize alıp vereceğimiz öyle değil. Onun için onun da Rabbim mutlaka hesabını ondan soracak ve onu helalleştirecek. Rabbim inşallah bizleri her türlü borçtan, her türlü böyle yükümlülük altına giren, bizleri esir eden, zor duruma düşüren borçlanmalardan muhafaza eylesin. Dikkat edelim kardeşlerim. Toplum olarak tekrar ediyoruz. Pek azımızın dikkat ettiği maalesef saçıp savurduğumuz bir zamandan geçiyoruz. Yani evde Hanım tutsa bey tutmuyor, bey şey olmasa hanım oluyor. Yani o olmasa çocuklar müsrif oluyor. Bir şey oluyor yani. İpin ucu kaçıyor. Hep bir ailede tasarruf bütünlüğü olsa bunlar olmuyor. Ve kanaatsizlik var. Toplumumuzda, ailelerimizde bir kanaatsizlik, bir özenti var. Ailelerde özenti. Beyleri zor durumda bırakmalar var. Evde daha malzemenin çekyatın birisi daha yırtılmadan, kırılmadan, zamanı geçmeden illa falan yerde gittim gördüm falanı alacağım. Biz beyler altımızda arabamız var, işimiz görülüyor. Güzel, ayağımız yerden kesik, kimseye muhtaç değiliz, yok. Gidin bir üst modelini alayım, krediye gireyim. Ne gerek var? İşte bizi yanıltan, bizi bayıltan, bizi esir eden bu. Gerek yok. Ayağın yerden kesildiyse beyefendi, sitede gitmiş falan Passat almış diye sen de Passat alacak halin yok. Önemli değil. Passat senin karnını doyurmaz. O borç seni, onun borcu seni sıkıntıya sokar. Gider kredi alırsın, vebale girersin. Ayağın yerden kesiyorsa, kimseye muhtaç etmiyorsa en güzel araba, en güzel Passat o. Doğru mu Orhan abi? Daha bundan güzel araba olur mu? Ne yapacağım ki başkasının Mercedes'i bana ne? 2-3 sene arabasız kaldık burada mesela. Çoluk çocuğumuz var. Allah'a hamdü senalar olsun işte. Allah kaynanamdan razı olsun. Vefat etti. 3-5 kuruş bize de bir şey düştü de. Allah'a şükür ondan helal yoldan aldık. Rabbim nasip eyledi. Şimdi ey kötü geçenlerde de söyledik ki Rabbimize şükürler olsun. 5-10 kuruş üstüne borç, yine borçlandım. Biz burada aileyiz. 4-5 aylığına 5-5 bir kardeşimizden aldık. Onu da inşallah ödeyeceğiz. Allah nasip ederse. Ama ayağımız yerden kesildi. Yani ben gidip memurum, memur şeyime güvenerek girerdim. 150-200 bin liralık krediye de girerdim ama gerek yok. Yeter o bize. Allah inşallah hiç kendisinden başka hiç kimseye muhtaç etmez. Bunu bir misal, temsil olarak söyledim. Yani çift başlı bu işler. Bizleri bu borca, aileleri borca sokan bu durumlar çift başlı. Ailelerde uyum yok. Hanımlarla, beylerle çok azı nadir, nadir olanlar var. Uyum yok. Çocuk bir türlü istiyor. Babanın arabasını beğenmiyor. Sitede bir ailede 2-3 tane araba var. Oğlanın arabası bilmem spor, Opel. Babanın arabası bilmem şey, Doğan. İşte hanımın arabası bilmem ne. Bunlar ne? İsraf işte. Hep borç. Hep borç. Ondan sonra da bahane, kendimize bahane üretiyoruz. Biz ayağımızı yorganımıza göre uzatmıyoruz. Eskiden köylerimizde bir traktör vardı. Bütün 100 hanelik köyde, bizim köyde 3 traktör köyün işini görürdü. Şimdi traktör yarışına, araba yarışına, şey yarışına girmiş köyler. Gidiyorsun adamın meşiye gidecek arabası başka, Bizim Pasinlere gidecek taksisi başka. İşte bilmem ilçeye gidecek, İstanbul şehir dışına çıkacak arabası başka. Ya bu baba bu nasıl, ne yapıyorsun, nasıl aldın? Hep borca girildik. Kim zorlanıyor? Biz zorlanıyoruz. Onun için konumuz da borç. Borç insanı yıpratan, insanı bereketini artan, bereketini alan, sıkıntıya sokan, esir eden bu borç. Tamam, olunur, yapılır, yapılmaması değil ama dikkat edeceğiz kardeşlerim. Dikkat edeceğiz bundan kendimizi bir an önce, en hayırlısı sizin en hayırlınız borcunuzu en iyi şekilde, en kısa şekilde ödeyeninizdir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kim insanların mallarını geri ödeme niyetiyle alırsa Allah onun ödemesini kolaylaştırır. Kim de bir malı tüketip geri ödememek niyetiyle alırsa Allah da onun malını telef eder buyuruyor Efendimiz. Yani biz bir borç aldık mı ganimet bulmuş gibi artık onu unutuyoruz. Doğru bir yaklaşım değil. Bir an önce Efendimiz son hadis-i şerifi okuyorum. Bir an önce diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yani maddi imkanı kişinin olduğu anda olan kişinin borcunu bekletmesi zulümdür. Maddi imkanın var, eline para geçmiş, bankada kredin var, daha 20 ayın kalmış. Git o borcun neyse, o eline ne geçtiyse git onu kapat, kalanını da yine taksitle yap, ana parası sana kalsın. Hem faizinden hem de onun stresinden, sıkıntısından kurtar. Kim diyor maddi imkanı olan, maddi imkanı olduğu halde kişinin borcunu bekletmesi zulümdür. Birinizin alacağını ödemesi için durumu iyi olan birine havale edildiğinde bunu kabul etsin. Yani birisi ödeme kolaylığı var, veriyor, verme şeyi var, hemen diyor onu kabul etsin. Hemen bir an önce borcunu ödesin. Rabbim bizleri inşallah bütün maddi manevi borçlardan hepimizi kurtarsın. Allah Peygamberimizin burada buyurduğu sizin en hayırlınız borcunu en iyi şekilde, en kısa şekilde ödeyenlerden olmayı da bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم.